Herkese merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar diliyorum. Ee, yeni bir haftada da yine birlikte olacağız. Ee, geçen hafta e, çok yine hareketli bir hafta oldu, olmuştu. Ee, ama e, son iki cumanın aksine e, fena kapatmadık en azından. E, son iki cumada e, ciddi satışlar olmuştu hatırlarsanız. E, şu e, bar on sekiz Haziran barı ve e, yirmi beş Haziran barı gördüğünüz gibi çok sert hareketler olmuştu ve umutsuz bir hafta sonlarına girilmişti longçular için. Shortçular gayet mutluydu. Şimdi e, bu hafta e, özellikle e, çarşamba günkü düşüş, e, perşembe, yani hatta şöyle salı ve e, çarşamba günkü düşüşlerin e, hemen hemen e, perşembe ve cuma günü almış olduk. Salı, e, Salı günü yüksek olarak yüz otuz, bin üç yüz yetmiş dört, e, çarşamba günü de bin üç yüz yetmiş altı görmüştük. Cuma günü yüksek seviyemiz bin üç yüz yetmiş dokuz oldu. Kapanışımız da bin üç yüz yetmiş altı oldu. Aslında e, son üç barın, e, bar analizi yapacak olursak son üç barın üzerinde e, yükseğini gördüğümüz, yani yükseğinden daha üzerinde bir kapanışla e, bence e, bir nebze olsun olumlu bir hafta kapanışı oldu. Yani son iki haftaya göre. E, zaten e, yaklaşık olarak işte şu tarihte on dört Haziran'da başlayan e, ve işte bin dört yüz yetmişlerden bin dört yüz altmışlardan gelen ve bin üç yüz ellilere kadar düşen bir hareket olmuştu. Burada da zaten şuradaki e, şu düşüşün hedefini de tamamlamış olduk açıkçası. Şimdi artık bundan sonra arkadaşlar bin üç yüz elli e, çok ciddi bir desteğimiz. E, bin üç yüz ellinin altında e, artık kalmaması gerekiyor endeksin. bin üç yüz ellinin altında artık büyük bir olasılıkla bin üç yüz ve bin iki yüz ellilere kadar hareketler devam edecektir. Destek ve dirençlerimiz neresi? Önümüzdeki hafta en önemli seviyeler gördüğünüz gibi şurada gördüğümüz, buradan ilk tepkiyi verdiğimiz, yani bu düşüşteki ilk tepkiyi verdiğimiz bin üç yüz yetmiş sekiz seviyesi. Yani e, burada gördüğünüz gibi şurada da bir e, boşluk vardı. Burasından başlayan şu şekilde bir düşen trend vardı. Bunun altına geldik. Bir an önce bunun üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, yarın için, pazartesi için e, aynı zamanda bin üç yüz seksen seviyesi diyelim artık. bin üç yüz seksen seviyesi e, aynı zamanda bu on dört Haziran'da başlayan e, trend, düşen trendin de e, noktası. Yani bunun üzerine attığımız noktada e, bu düşen trendi kırmış olacağız. Ve büyük bir olasılıkla da şöyle bir senaryo olmasını ben bekliyorum açıkçası. Şimdi şu şekilde e, burayı kırdığımız noktada bakın bin üç yüz seksen üzerine mutlaka kalıcı olmamız lazım. E, ben e, yaklaşık olarak şöyle bin dört yüz yirmilere kadar, yani şu bölgeye kadar e, bir hareket bekliyorum açıkçası. E, arkasından belki burada e, Burada birazcık daha e, yani senaryo çizecek olursak şu şekilde bir e, tekrardan bir düzeltme yapıp e, arkasından da e, yeniden şu şekilde bir e, hareket yapabilir diye düşünüyorum. E, yani ben Elliott tarafını pek bilmiyorum açıkçası. E, bunun Elliott'la da alakası yok. Tamamen senaryo çiziyorum. E, ya yeter ki yarın e, bin üç yüz seksen üzerine atıp orada kalıcı olalım. Yani bin üç yüz seksen üzerine kalıcı olduğumuz noktada e, ilk hedefimiz bin dört yüz yirmiler olacaktır. E, oraya da e, nasıl düştüysek arkadaşlar, bakın hızlı iki barda düştük biz buraya. Yeniden iki barda, iki günde, üç günde, e, belki bir günde bile çıkabiliriz açıkçası. O yüzden e, burada e, dikkat etmekte fayda var. Yarın e, bence çok kritik ve önemli bir gün. E, o yüzden e, yarın e, endeksi iyi takip etmekte fayda var. bin üç yüz seksen üzerinde kalıcı olduğumuz noktada e, artık e, yukarı doğru hareketten bahsedebiliriz. E, tabii bin üç yüz, bin dört yüz yirmiyi kırdığımız noktada da e, her zaman her videoda çektiğimiz, e, çizdiğimiz e, çizgi olan bu çizgiye kadar hareket olacaktır açıkçası. Bu çizgi nerelere kadar gelmiş açıkçası? Şu anda bin dört yüz doksanlara kadar da yükselmiş durumda. Zaten asıl yükseliş de burada başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi <clears throat> e, kısa vadeli e, biraz daha şöyle bakacak olursak bakın e, gördüğünüz gibi e, çok aslında böyle ilk harekette bin üç yüz seksenin üzerine geçememişiz. Arkasından biraz daha böyle gelmişiz. Sonra e, zorlamaya devam etmişiz. Pazartesi günü açılışla birlikte bence e, tabii yurt dışı hafta sonu gelecek haberler şu ana kadar gelmedi ama önümüzde bir gece daha var. Hem yurt dışı açılacak hem e, Asya piyasalarından bir haber gelmediği sürece de e, artı bir açılışla e, burayı kırma ihtimalimiz yüksek tabii ama üzerinde kalma durumu ne olacak ona bakmak lazım. Daha böyle kısa vadeli gördüğünüz gibi burada bir ikili dip yapmış durumda. Şu şekilde de bir trend yapmış durumda. Şu trende bağlı kalarak da yukarı doğru bir hareket olma ihtimalini ben yüksek görüyorum. Yani ben burada e, yukarıyı neden bekliyorum? Herkes e, kötümser, e, iyimser olanlar zaten bin dört yüz elli üzerinden, bin dört yüz yetmiş üzerinden beri iyimserdi. E, benim beklentim yurt dışı piyasalar arkadaşlar. Bunu her zaman belirtiyorum. Yurt dışı piyasalardaki e, aramız açıldı. Yani en kötü dönemimizde bile bu ara açıldığı zaman e, belli bir süre sonra kapanıyordu. E, biraz sonra onunla da ilgili bir grafik göstereceğim. Yurt dışı piyasalarla ilgili. Tabi burada Hindistan e, Güney Kore, e, Endonezya gibi ülkeler, Brezilya gibi ülkeler e, tabii bizim için gösterge ülkeler. E, Rusya olabilir yine. Rusya bizim için gösterge bir ülke. Bunların endekslerine bakarız. Ona göre bir e, tekrardan yorum yaparız açıkçası. Şimdi BIST otuz tarafına gelelim. Yani grafikler çok farklı biliyorsunuz. BIST otuz tarafında da e, gördüğünüz gibi e, buradaki önemli noktalardan bir tanesi de aslında e, şurasıydı. E, yani şuradaki düşük gördüğümüz seviye bin dört yüz yetmiş üçtü. E, Cuma günkü kapanış e, bunun üzerinde oldu. E, bu en azından olumlu bir durumdu. E, ama e, tabii buradaki en önemli noktalardan bir tanesi yine düşen trendimiz. Yani şu şekilde düşen trendimizde e, bin beş yüzlerde, bin beş yüzün üzerine attığımız noktada onun da aslında şu şekilde bir gördüğünüz gibi e, burada bir yapı oluşmuştu. E, bir omuz baş omuz formasyonu oluşmuştu. E, bunu belirtmiştik daha önce. Şimdi burada bu omuz baş omuz formasyonunun boyun çizgisine tekrar bir hareket oluyor. Yani biz burada e, bu hareketi hem düşen trendi kırıp hem bunun üzerine atacak olursak bu omuz baş omuz formasyonu fake bir hareket olarak kalacaktır ve yukarı doğru gidecektir. Yani önümüzdeki hafta e, açıkçası yine kritik bir hafta olmaya aday. Ne olur olsun. Şimdi e, bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi de yine endeks tarafından çok ayrı e, çalıştı biliyorsunuz. Şimdi bankacılık endeksindeki geçen hafta belirtmiş olduğumuz e, düşen trend e, şu şekilde olmuştu. Hemen e, burada bir paralel bir kanal oluşmaya başladı açıkçası şu şekilde. Yani bu e, zor duruma rağmen açıkçası endeksteki BIST yüzdeki ve BIST otuzdaki satışlara rağmen e, bankacılık endeksi iyi tutundu. Bankacılık endeksinde de şu şekilde bir e, yine düşen trendimiz var. Yani şu düşen trendi de kırdığı noktada bankacılık endeksinin de e, aynı şekilde şuradan şu kanal üstüne kadar hızlı bir şekilde hareket etmesini bekliyorum açıkçası. Yine bankacılık endeksi de kritik noktalarda kapanmış durumda. Yani burada değişik e, tüm e, grafikler farklı çalışıyor. E, BIST otuz, BIST yüz e, hepsi farklı çalışıyor. E, gelelim e, Ağustos vadeye. Şimdi bu, Ağustos vadede güncelleyelim şunu. Ağustos vadede de aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, BIST otuzdan biraz daha farklı. BIST otuz e, şuradaki dibin üzerindeydi ama burada e, bu bunun altında kaldı kapanış itibariyle. E, ama buradaki e, grafikleri biraz daha kısa vadeli bakacak olursak Şöyle hemen bir güncelleme yapalım. Burada da aynı şekilde bakın şurada da bir e, aslında e, şöyle bir e, ters omuz baş omuz formasyonu oluşmuş durumda. Bakın şöyle omuz, baş ve omuz formasyonu. E, buradaki önemli seviyemiz bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi beş aralığı diyelim artık. Bunun üzerine attığımız noktada buradan tekrardan yukarı doğru bir hareket. Şuralara kadar bin beş yüz elli ikilere kadar bir hareket e, olma ihtimali yüksek. E, desteklerimiz nere derseniz destek olarak da açıkçası e, bin beş yüz bölgesi, bin dört yüz doksan bin beş yüz bölgesi bizim sağlam desteğimiz olarak gözüküyor arkadaşlar. E, burada da yine aynı şekilde e, düşen bir trendimiz var. Düşen trendde e, hemen hemen bin beş yüz kırk birlere gelmiş durumda. Yani şuradaki formasyonları önemsemeye gerek var açıkçası. Bunları ben önemsiyorum. Şimdi e, gelelim e, diğer e, yurt dışı piyasalardaki hareketlere. Onları bir değerlendirelim. Sonra tekrar dolara geçeriz. Şimdi burada bakın e, Nifty endeksi var. Şimdi onları ben size kısaca açıklayayım. E, bizim borsamız turuncu renkteki bizim borsamız. Mavi e, Nifty yani Hindistan borsası. E, şunun rengini de değiştirebiliriz açıkçası. Bu da Kospi yani Güney Kore borsası. E, burada e, şunu şöyle hemen rengini değiştirelim, karışıklık olmasın. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi bakın e, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmide hep, hepsi birlikte dip yapmış. Gördüğünüz gibi hareketler hemen hemen aynı. Hatta biz buradaki dipten daha hızlı bir şekilde çıkmışız. Ee, arkasından e, onlarla birlikte dip yapmışız. Özellikle mesela e, Kospi endeksi ikili dip yapmış burada. Ondan sonra da zaten e, otuz Ekim'den itibaren yani Kasım başıyla birlikte çok ciddi bir rally başlamış. Gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde rally'nin de en önde giden ülke bizdik. Yani çok hızlı bir şekilde gitmiştik. Biz e, diğer ülkelerde de geri kalmıştık. Ben o zaman da bahsetmiştim. E, yurt dışı piyasalarla aramız açıldı. Bu aranın kapatılması gerekiyor. Bakın şuradan itibaren, bakın şuradan itibaren onlar düşmeye başlamış. Biz burada yükselmişiz. Tabi burada e, çeşitli faktörler de vardı. E, ciddi bir e, yukarı hareket vardı tüm piyasalarda. Özellikle BIST tüm endeksinde, yan kağıtlarda çok hareket vardı. Bakın onlar düşmeye başlamış, buralara gelmiş. Sonra arkasından biz de Merkez Bankası Başkanı'nın alınmasıyla birlikte hop aşağıya gelmişiz ve aslında eşitlemişiz. Şimdi e, ondan sonra ne olmuş derseniz, ondan sonra yine e, onlar toparlamaya başlamışlar. Yavaş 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 bir hareket var. Ta ki yirmi dört Mayıs haftasına kadar. yirmi dört Mayıs tarihinden itibaren yine aynı şekilde bizi toparlıyor. yirmi dört Mayıs tarihinden itibaren de tekrardan bir ayrışmaya girmişiz. Bakın şuradan itibaren.
Bunlar buradan itibaren yükselişe devam etmişler. Biz yirmi dört Mayıs itibaren şu şekilde aşağı doğru bir harekette gelmişiz. Bir tepki vermişiz, sonra tekrar aşağı gelmiş. Yani şurada şu şekilde ciddi bir e, şu tarihten itibaren bakın yüzde on dokuz, yüzde on yedi, bizde eksi üç nokta iki olarak bir e, şeyimiz var. Yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir iskontomuz var şu anda. Yani buradaki yüzde yirmi e, bin dört yüz e, olarak hesaplarsak da hemen hemen yirmi sekiz puana gelir. İşte e, şöyle hesaplayalım. bin üç yüz yetmiş çarpı bir nokta iki dediğimiz zaman bakın bin altı yüz kırk dört seviyesine geliyor. bin altı yüz kırk dört de zaten e, bizim e, onların onlar zirvelerini geçmiş durumda. Bakın onlar zirvelerini geçmiş durumda. Onların zirveleri buralardaydı. Geçmiş durumda. Biz daha zirveden, bırakın zirveyi, zirveye göre bile çok uzaktayız açıkçası. Ee, yine şu tarihe göre de yaklaşık olarak yüzde on üç, yüzde on ikilik bir iskontomuz var. Geçen sene Kasım ayına. Yani bunu biz şöyle Mart ayına alırsak, şuradan alırsak da Kospi gördüğünüz gibi yüzde kırk sekiz, biz on dört, e, Hindistan'da yüzde yirmi yükselmiş. Yani yaklaşık olarak da yine burada yüzde otuz, yüzde yirmi arasında bir iskontomuz var. Yani dönem dönem baktığımız zaman bu iskontoları görürüz. Şimdi burada e, tabii burada e, kendi ülkelerinin para birimlerine göre, işte Güney Kore won'una göre e, baktığımız zaman ya da işte e, Hindistan rupisine ya da Türk lirasına göre baktığımız zaman çok daha farklı sonuçlar çıkacaktır. Çünkü biz orada dolar bazlı olarak, yani dolar bazında çok daha düşük seviyelerdeyiz. Çok daha ucuz seviyedeyiz ama yani şuradaki herkesin kendi para birimine göre baktığımız zaman da gördüğünüz gibi birebir hareketler var ve bu birebir hareketlerin sonucunda da e, ciddi bir iskontomuz var. Ama genelde de buradaki iskontoları biz kapatıyoruz yani arkadaşlar. E, yukarı anlamda da kapatıyoruz, aşağı anlamda da kapatıyoruz. Ha, burada ne olur? Bunlar aşağı gelir, biz biraz yukarı gideriz. İşte yüz elli, biz, biz, biz bin beş yüze gideriz. Onlar farklı olur. E, ayrı mesele ama buralarda e, yine de bu kapanacaktır diye düşünüyorum. Genelde böyle oldu yani. Ben yıllardan beri takip ediyorum. Genelde böyle oldu. Şimdi e, gelelim tekrar e, kendi piyasalarımıza. Şimdi e, dolar tarafı e, daha böyle e, sakin, e, bizim düşüşlerimize pek ayak uydurmayan bir piyasa. E, endeks düşerken dolar daha böyle stabil kaldı. Dolardaki bu e, momentum çok azaldı arkadaşlar açıkçası. Yani yukarı doğru momentum çok ciddi şekilde azaldı. Bizim daha önce baktığımız, çizdiğimiz e, trend desteği şuydu. Tabii bu kırıldıktan sonra yukarı çıktı. Artık bu trend desteği bence e, geçerliliğini yitirmiş vaziyette. E, şu şekilde bir trend desteği, yeni bir trend desteğimiz e, olacaktır mutlaka. E, artık bakmamız gereken nokta bu. Ayrıyeten daha böyle kısa vadeli bakacak olursak da şu şekilde bir burada e, sıkışma yaşamaya başladı açıkçası. Bu sıkışmanın sonucunu görmemiz lazım arkadaşlar. Yani şu sıkışmanın sonucunu e, görmemiz lazım. E, bu sıkışma e, Nasıl sonuçlanır? Eğer şuradaki trend desteği hemen hemen nerelerde? İşte sekiz altmış beş seviyesinde. sekiz altmış beş desteği kırılırsa e, şuradaki destek seviyemiz sekiz kırk dörtlere kadar gelir. E, ama dediğim gibi dolardaki momentum, yani şurada yukarılara, yani eski hareketlerini, yani eski zirvelerini kırdığı noktadaki hareketleri şu an için yok. Ciddi bir şey var. Şurada da ikili tepe yapmış durumda. Şu ikili tepeden itibaren yine aynı şekilde burası kırıldığı noktada aşağı doğru bir sert bir hareket gelecektir. Yani burada e, ne olabilir? Yani işte B D D K, Merkez Bankası artık ne dersiniz, alacağı kararlar olabilir. E, yurt dışı piyasalardaki hareketler olabilir. E, mutlaka etkileyecektir. E, dolardaki e, hareketler burada e, artık gördüğünüz gibi e, ciddi şekilde sıkışmaya başladı. Yani sekiz elli beşin üzerinde e, yukarı doğru hareketin çok hızlı gitmesini bekliyordum ben açıkçası. sekiz elli beş e, şu şekilde şöyle gösterecek olursak, yani burayı kırdıktan sonra e, niye bunu söylüyorum? <clears throat> Eski zirvelerine bakın, eski zirvelerini kırdıktan sonraki hareketler çok sert olmuştu. Yani her zaman bu böyle olmuştu. Yani şuradaki mesela şu bölgedeki e, hareketini, iki bin on sekiz yılındaki hareketini görüyorsunuz. Tabii çok farklı e, şeyleri vardı ama eski zirvelerini kırdıktan sonra her zaman için bu borsada da geçerlidir. Yukarı doğru sert hareket olur ama burada ben o momentumu açıkçası göremedim. Açıkçası sekiz elli işte bölgesinin altında kalırsa tekrardan sekiz yedi doksan bölgesine kadar gelme ihtimali var açıkçası doların. Dikkatli takip etmekte fayda var. Ee, gelelim altınımıza. Altın e, şuradaki sert düşüşten sonra e, biraz toparlama eğilimine geçti ama yine de geçen hafta da belirtmiştik, bin sekiz yüz bölgesinin üzerine atamadı arkadaşlar. Yani bin sekiz yüzün üzerine attığı noktada belki yeniden e, şuralara kadar, işte bin sekiz yüz ellilere kadar bir hareket olabilir ama bin sekiz yüzün üzerine atamazsa şu bölgede bir düzeltme yapıp e, yeniden aşağılara e, bin altı yüz seksenlere kadar gelme potansiyeli bence yüksek gözüküyor. E, yani şurada bin sekiz yüz bin sekiz yüz on bölgesinin üzerine atması gerekiyor açıkçası. Atamadığı noktada tekrar aşağı gelecektir. Bu da gram altında, dolar T L çok yüksek olmadığı sürece gram altında aşağılara getirecektir. Ee, yani bu şey tarafındaki onstaki e, momentum da bozuldu açıkçası. E, şu şekilde bir e, trend desteği de var. Bakın şöyle uzun zamandan beri geliyor bu da. Neresi bakın iki bin on dokuz. Bunu biraz daha aşağı bile çekebiliriz aslında. iki bin on dokuzdan beri, geri, beri gelen bir e, trend desteğimiz var. Bu trend desteği de bin yedi yüz otuz sekizlerde bin yedi yüz kırk bölgesi diyelim. Bunu kırdığı noktada da e, Artık daha da aşağılara bin dört yüz elli lira kadar gelme potansiyeli olabilir. Yani onsta da öyle ciddi bir yani bir şey var. Yani şuradaki düşen trendi kırdığı noktada kırdıktan sonra çok sert bir şekilde ben hareket bekliyordum ama burada da bir momentum olmadı açıkçası. Bu da olmayınca e, tekrardan aşağısına geldi. E, satışlar etkili oldu. E, şimdi e, hisselerle ilgili de ufak tefek bir bakmak istiyoruz açıkçası. Benim beğendiğim hisselerden Petkim var. Petkim çok açıkçası sert düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada e, hangi tarih burası? üç Haziran. Yani Haziran ayı boyunca yani artı kapattığı gün yok. Şurada bir gün artı kapattı. E, yirmi dokuz Haziran'da artı kapattığı gün yok. Yani e, şurası e, bar gözüküyor ama kapanış altı yirmi altı, yine kapanış altı yirmi altı, yine artı kapatmadı. E, şurasındaki kapanışımız beş otuz, beş otuz altı kapattı. E, ve bir Temmuz, bakın Haziran ayınca, koskoca Haziran ayı boyunca sadece bir gün artısı var arkadaşlar. beş otuz görmüş ve beş otuz altı kapatmış. Bu kadar. Şimdi burada e, Petkim'le ilgili e, geçen hafta bu e, etilen nafta e, marjı biraz düşmüştü, sert düşmüştü. Onunla ilgili olabilir ama açıkçası o kadar etkili. Bu kadar sert hareket ben anlamlandıramıyorum açıkçası. Yani e, şu şekilde bir trend desteğimiz var. E, şöyle bakın buralara kadar gelmiş durumda. Yani açıkçası ben <clears throat> e, beş elli bölgesinde, e, beş elli bölgesinde bir destek olduğunu düşünüyordum ama bu bölgedeki destek hiç çalışmadı. Tabii piyasada bozunca ciddi bir aşağı doğru hareket oldu. Ama e, önümüzdeki haftalardan itibaren endeksteki yükselişe e, en böyle hızlı ayak uyduracak olan e, bir de şu şekilde bir desteğim vardı. E, beş on ikilerde. Yani buralara kadar belki gelebilir ama e, en düşük gördüğümüz zaten kapattığımız noktada beş yirmi iki, beş yirmi üç çok bir şey kalmadı. Yani benim e, yavaş yavaş maliyetlenme tarafında olunabilecek bir hisse olduğunu düşünüyorum. E, gördüğünüz gibi şurada bir durum var. E, yine daha böyle altmış dakikalık bakacak olursak, saatlik grafiğine bakacak olursak da gördüğünüz gibi e, şu bölgedeki, yani şu şurada bir aslında e, daralan üçgen var. Şöyle bakın. Şurada şöyle bir daralan üçgen var. Normalde bu e, yani şurada şu şekilde. Bu nedir? Burada aşağı kırılması noktasında, yani buradaki düşük seviyemiz beş yirmi ikiler. beş yirmi ikiyi aşağı kırdığı noktada bir tur daha, yani şu beş onlara kadar bir hareket olma ihtimali yüksek. Ee, ama şuradaki düşen trendde e, nerelerde? E, beş otuzlarda, beş otuzda yukarı kırdığı noktada tek artık yeniden bir hareket başlaması muhtemel gözüküyor. Gördüğünüz gibi şu bölgedeki hareketi de şu Haziran ayı boyu düşüşünde de hiç yapmamış. Yani böyle bir dip hareketi de yapmamış açıkçası. Yani şurada bir dip hareketi yapıp şöyle e, beş yirmi, e, beş otuz sekiz dip hareketi yapıp yukarı doğru bir hareket başlama ihtimali olabilir diye düşünüyorum Petkim tarafında.
E, Garanti Bankası'na bakalım. E, Garanti Bankası'nda da e, yine aynı şekilde çok sağlam duran, endekse rağmen çok sağlam duran bir hisse. Gördüğünüz gibi zirvelerinde endekste yani bankacılığı ve endeksi tuttu açıkçası. Burada şuradaki boşluğu doldurdu. Yani buradaki nokta da bu arkadaşlar. Yani burada e, sekiz elli altının üstü ve aşağıda da sekiz on yedi, sekiz yirminin altı diye düşünebilirsiniz Garanti Bankası'nda. sekiz elli altının üzerine kırdığı noktada artık yeni bir dünyaya geçecek. Çünkü şuradaki düşüş trendi bitmiş olacak. E, boşluğu doldurdu. Bu boşluğun üzerine atamadı bir türlü. Şuradaki e, dokuz bence yetmişlere kadar bir hareketi etme potansiyeli yüksek. Bankacılık zaten e, daha böyle potansiyelli duruyor açıkçası. E, o yüzden e, bankacılık tercih sebebi çok düşen hisselerden işte Petkim benim için e, tercih sebebi olabilir açıkçası. E, durum bunlar. Yine istediğiniz kağıtlar olursa e, onlara da e, bakarız. Çok böyle e, spekülatif kağıt olmadıktan sonra e, diğerlerine bakarız arkadaşlar. E, bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uzattık yine. Çok uzun bir video oldu. E, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.